Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Yepyeni görüntülerle karşınızdayım. Afra Saraçoğlu'ndan muhteşem paylaşımlar geldi. Sabah sabah köpeğiyle birlikte paylaşım yapan Afra Saraçoğlu hayvanlara karşı olan bu kadar sevgisi, ilgisi onu sevenleri tarafından daha da samimi bulundu. Afra Saraçoğlu sevenleri için çok güzel sıcak paylaşımlar yaptı arkadaşlar. İzleyebilirsiniz. İzledikten sonra like atıp abone olmayı unutmayınız. Her gün yepyeni paylaşımlarla karşınızda olacağım. Hoşça kalın.